Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün bir bilgi videosuyla karşınızdayım kardeşlerim. Nedir bu bilgi videosu diye soracak olursanız eğer 3D intro nasıl yapılır onu öğreteceğim ve kullanacağım programlar Cinema4D, onun indirme linkini veririm kardeşlerim eğer unutmazsam, ve Adobe After Effects CC 2015 kardeşlerim. Şimdi size örnek olarak bir intro deneyeceğim ama siz isterseniz bulabilirsiniz bir template intro. Şu an bunu deneyeceğiz. İlk önce böyle bunlar önemli bizim için. Bu font kullanacağımız. Bunlar da introdaki müzik falan. İlk önce bunu açıyoruz kardeşlerim. Şunu kapatalım. Böyle bir name yazısı çıkıyor. Böyle. Bu name yazısını nasıl düzelteceğiz diye sorarsanız eğer edit M var. Bekliyoruz. Buradan böyle name var. Ben ne diyeyim? Örnek. Örnek diyelim. Örnek. İkincisine de yazalım ki buradan gri olan da oraya geçsin kardeşlerim. Yoksa hiçbir anlamı kalmaz. Örnek. Örnek oldu da neyse, başka isim yapalım ya. Ne yapalım? Oyun yapalım. Buna da oyun yapalım. Tamamdır. Şimdi oldu kardeşlerim. Şöyle bir baştan oynatalım. Böyle bir yazımız şu anda oluştu kardeşlerim. Şimdi bunu nasıl renderleyeceğiz diye soracak olursanız şu köşede bir video kartı gibi bir şey var. Burada save var, save var. Buradan şu 3 noktayı tıklıyoruz. Kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Ben yeni bir klasör açacağım. Ne diyelim? Oyun diyelim. Render çıkacak. Bunu da yaptık mı? Buraya kaydetmiş oluyoruz. Sadece bunu yapacaksınız burada kardeşlerim. Sonra buna bir kere basıyoruz. Böyle siyah ekran olacak. Buna da bastığımızda böyle editleyecek kardeşlerim. Bunun editlenmesi bittiğinde ben videoya devam edeceğim kardeşlerim. O zaman görüşmek üzere. Evet kardeşlerim, sonunda render bitti. Şimdi bunu kapatıyoruz. Mouse gözükmeyebilir, kusura bakmayın. Bunu da kapatıyoruz. Bunlarla artık işimiz kalmadı. Kaydettiğimiz programı ne demiştik? Oyun demiştik değil mi? Buna giriyoruz. Kaydetmiş. Şimdi Adobe buna giriyoruz. Adobe After Effects'e.
Ama fare gözükmeyebilir. Kusura bakmayın. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Biraz ağır açılabilir. Kusura bakmayın. Yanlış yere bastım. Bunu şimdi açılır herhalde. Hadi. Biraz bilgisayarım çok yavaş. Kusura bakmayın lütfen. Umarım iyi anlatabiliyorumdur. İlk defa bir bilgi videosu çekiyorum. Yani kötü laf etmeyin. Bunların da indirme linklerini aşağıya açıklama kısmına veririm. Açılıyor galiba. Evet, açıldı. Tam açılmadı daha. Bekliyoruz. Hadi kardeşim, niye açılmıyorsun sen? Program. Ne istiyorsun? Tam da video çekeceğim zaman mı açılmazsın sen? Öyle tamam diyoruz bunlara. Open yapıyor. Ok diyoruz. Ok. Tamamdır. Bu kadar da. Ok diyoruz buna da. Şimdi kardeşlerim en önemli kısma geldik. Bunu yapın bak. Şurada ama yanıt vermiyor diyor. Burada render 000250 PNG var. Buna iki kere üstüne tıkladığımız zaman bizim hani renderladığımız dosyalar var ya. Şimdi oyun yapmıştık değil mi biz? Ona giriyoruz. Oyun dosyasına. Buradan 00 olanı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi buradan videoyu bir oynatalım. Bakın çıktı gördüğünüz gibi. Ama böyle görüntü değil, merak etmeyin. HD bir görüntü. Bakın oyun yazmıştık, böyle oldu. Yani çok kolay bir şey. Siz de yapabilirsiniz, emin olun. Bu programların indirme linklerini aşağıya vereceğim. Eğer isterseniz programlar nasıl indirilir onun da videosunu çekebilirim. Böyle. Böyle müzik de geldi arkadan.
Bu kadardı kardeşlerim. Şimdi nasıl bunu renderlayacağımızı göstereyim. Buradan composition var. Composition. Bunlardan hiç anlamam ama ilk önce bir klasör açalım. Ne diyelim buna da oyun 1 diyelim. Şimdi kompozisyon var burada. Buna tıklıyoruz. Burada auto render queue var. Burada şu kompozisyon 1 alt ve AVI var. Şurada. Mouse'um gözükmüyor, orayı görebilirsiniz. Hatta o topun yanında buna bir kere tıklıyoruz. Nereye renderlayacağımızı seçiyoruz. Oyun 1. Kaydet diyoruz. Kaydete basıyoruz. Ve bu da render çıkıyor zaten. Yani şunu tam yapalım. Render'a tıkladığımızda bu renderliyor kardeşlerim. Eğer anlamadığınız bir sorun olursa lütfen videonun altına yorum olarak atın. Ben cevap veririm. Hemen hızlı cevap veriyorum zaten. Bu editleniyor. Editlenmesini bekleyelim bakalım. Biraz da sohbet edelim. Evet kardeşlerim, yeni oyunlar çıkıyor bildiğiniz gibi. Far Cry Primal, Rise of the Tomb Raider'ı bekliyorum PS4'e. O çıktığında çekeceğim, merak etmeyin. Bu arada PS4'te şu an bu konuştuğum mikrofonla çekiyorum. Gayet iyi bir mikrofon aslında. Ama konsollarda capture card lazım. Ben konsolun kendi video çekme özelliğinden çekiyorum. Capture card aldığım zaman daha iyi bir video sunacağımı inanıyorum kardeşlerim. Abi iki de bu kardeşlerin lafını diyorum, alışmışım, dilim dönüyor. Çünkü bu lafı çok seviyorum ben. Benim fenomen lafım. Bu editliyor. Ne zaman editler bilmiyorum. Bu programların linklerini açıklama kısmına vereceğim. Merak etmeyin. Çok soru <laughs> soruyorum. İki devirde aynı lafı diyorum. Hadi bakalım. Bu bittiğinde ne olacağını da söyleyeyim kardeşlerim. Bu şu an bittiğinde başka bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Videolarınızı başına introyu koyabilirsiniz. Ve rahatça yapabilirsiniz. Bu introları nereden bulacağım diye soracak olursanız da YouTube'a ne yazılıyordu, ne deniyordu ona? Intro template yazınca çıkıyor kardeşlerim rahatlıkla. Cinema 4 artı AE yazın, çıkıyor öyle. Ben bu videoyu burada keseyim. Bu da renderlamasın bitince başlayacağım kardeşlerim. O zaman iyi günler.
Evet, şu an çok az kaldı. Bekliyoruz. Arkadaşlar bir de bunu soracak olursanız eğer o yazıyı editleme süreci 15 dakika falan sürdü. Sizin seçeceğiniz introya bağlı bu. Bazen bir gün sürebilir, bazen 2-3 saat. 2-3 saat daha sık yaşanıyor. Bu edit dedi kardeşim, böyle de ses çıkarıyor editlediğin zaman. Bunu artık kapatıyoruz. Artık buna gerek kalmadı. Kapattım. Bunu don't save, don't save yapın. İngilizce'de iyi değilim kardeşlerim, kusura bakmayın. Kapansın bir. Bir kapanmıyor. Yavaş işte. 2 senelik bilgisayar. Bekleyelim. Buraları keserim herhalde. Hadi be kardeşim, niye bir aç kapanmıyor ki, onu ben anlamadım. Hadi hadi hadi. Tamamdır kardeşlerim, kapandı sonunda. Şimdi artık intromuzu kaydettiğimiz yere gidelim. Oyun 1 demiştik. Tıkladım. Şimdi açılır herhalde. Açılıyor mu ki? Hadi lütfen açıl ama. 10 saniye bunların açılmasını bekliyoruz işte. Ne yapalım, kaderimizde böyle bir şeyler varmış. Şimdi bir açılmadı ya. Çok yavaş bir bilgisayarım var. Zaten bilgisayarı da pek kullanmıyorum. Normal videoyu paylaşmak için, editlemek için kullanıyorum. Şu anlık zaten bilgisayarda editlemiyorum videoları kardeşlerim. Onu da söyleyeyim şimdiden. O yüzden kötü bir editlenme var videoda. Şimdi bu program açılsa bir kör olasıca. Açılmadı tabi. Açıldı sonunda. Böyle bir Composition 1 alt 1 var. Buna tıklıyoruz ama şu yüklensin bir. Hacı dayının yüklenmesini bekliyoruz. Hadi baba. Bu yüklendiğinde buna açın. Zaten intro hazır. Evet, yüklendi. Buna da tıklayalım ve intromuza bakalım.
Hadi. Arkadaşlar bu bir de 660 MB'lik bir dosya. Bunu eğer Camtasia Studio'dan render yaparsanız orada bir 2 MB oluyor. Onu da şimdi göstereyim hatta sizlere. Ama introya bir bakalım ilk önce. O açılana kadar ben bir videoyu keseyim. Evet arkadaşlar, sonunda bu programda açıldı. Şunu yürüt diyelim. Böyle güzel bir intro olmuş oluyor. Şimdi burada bu 661 MB'lik bir dosya. Çok uzun, bakın hatta istiyorsanız. Şurada 661 olması lazım. Neyse onu boş verelim. 661 MB'lik dosya oluyor renderlandığında. Şimdi ben size bunu nasıl 2 MB'lik yapacağınızı göstereceğim. Burada Camtasia Studio 8 var. Tıklıyoruz, açıyoruz bunu. Videoyu da oraya import ediyoruz. Oradan da render yapıyoruz tekrar. Sonra 2 MB'lik bir dosya olmuş oluyor. Ve rahatlıkla siz de videolarınızı koyabilirsiniz. Yoksa <laughs> videonuz 1,5 GB falan olur. Bunu yapın kesinlikle. Yoksa boşa videonun, mesela belki bir 9 dakikalık video 5 saat falan yükleniyorsa, bu introda eklendiği zaman herhalde bir 10 saat 12 saat civarı oluyor. Bunu da açalım. Hadi bakalım. Son diyelim. Açılmasını bekliyoruz. Eski dedemizin. Atalarımızdır kendisi Camtasia. Bir açılmadı. Bakın burada program gözüküyor, hala açılmadı. Açıldığında ben videoyu o zaman başlatacağım. Evet, sonunda açıldı kardeşlerim. Şimdi buraya nasıl import edeceğimizi de söyleyeyim. Ya neyse, onu sürükleyerek yapabilirsiniz siz de. Ben import media diyeceğim. Buna tıkladığımız zaman nereye renderladıysak o introyu alıyoruz. Oyun 1'e renderlamıştık. Bunu buraya aktarıyoruz. Şimdi bu buraya geldi değil mi? Bunu şu aşağıya sürüklüyoruz. Sonra hadi bakalım.
Videoda dolayı kasıyor olabilir. Kusura bakmayın. Bunu da böyle yapalım. Şimdi bunu izleyelim tekrar istiyorsanız. Böyle. İntro. Siz isterseniz tabii başka bir şey de yapabilirsiniz. Şu an donuyor. Aslında donmuyor o video. Şimdi bunu nasıl edit renderlayacaksınız onu da söyleyeyim. Bu videoyu kim başlattı yahu? Burada Project and Share var. Buna tıklıyoruz bir kere. Siz bunu isterseniz 720p yaparsınız, isterseniz 1080p. Ben şimdilik 480 yapacağım, örnek olsun diye. İleri diyoruz. Nereye kaydedeceğiz? Nereye kaydedelim? Oyun 1'e kaydedelim. Oyun 1. Oyun 1. Arkadaşlar klavye sesi geliyorsa kusura bakmayın. Untitled diye kaydedelim. Böyle son diyelim. Renderliyor. Hızlı da renderlar kardeşlerim. Bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hızlı renderliyor. Evet, hazır. Bitti render. Bunu kapatabiliriz artık. Hayır deyin. Bir site açılacak. Intronuz hazırlandı diye. Bunu kapatın. Boş verin. Hiç ilgilenmeyin bile. Bu kaydettiğimiz yere giriyoruz. İşte bu. Bu sizin intronuz. Öyle. Bu kadar. Evet kardeşim, bakın 4 MB. Diğeri bakın hayvan gibi diğeri. Bu da onunla aynısı. Bakın 661 MB. Siz bunu silin. Hiç kafanıza yormayın bununla. Silin bunu. Gördüğünüz gibi 2 MB'lik bir dosya var kardeşler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim kardeşlerim. Eğer bu video yararlı olduysa lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Ve hatalı olduğunuz yerlerde yorum atmayı unutmayın kardeşlerim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İki kere dedim, neyse.